Onur, ben pop it canavarıyım. Beni görüyor.
Kim var orada?
Arkadaşlar kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün çok değişik bir video ile karşınızdayım. Bugün Onur'la beraber, yani pop it canavarı bize bir mesaj attı gecenin 3'ünde. Ve direkt kaydı size başlattık zaten. Bu saatte biz sorunu ne bilmiyoruz kesinlikle. Neyse, daha fazla uzatmak istemiyorum. Yorumlara pop it yazan herkese kalp atıyorum arkadaşlar. Bu videoya çok güzel bir like bekliyorum. Çok fazla da uzatmadan video geçelim. Arkadaşlar pop it canavarı ilk başta bize, yani 1 dakika 2 dakika önce Ela seni öldürmeye geliyorum saklan yazmış arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Senin telefon numaranı nereden buluyor?
Benim numaramı nereden buldun? Benim numaramı nereden buldun? Benim numaramı nereden buldun?
Harbiden arkadaşlar Ela'nın numarasını nereden buluyorlar ben anlamadım.
Arkadaşlar bu pop it canavarı benim numaramı nereden bulmuş olabilir? Ayrıca bu saatte bize neden yazıyor olabilir?
Aa yazıyor bak gördü yazıyor.
Çok değişik yani. Evet, şu anda yazıyor ve profil resmine bakacak olursak arkadaşlar bıçaklı falan, dişleri de çok iğrenç zaten. Bu gülmesin yani, bu pop it canavarı gülmesin kesinlikle, iğrenç bir dişleri var.
Aa bak ne yazdı?
Ben pop it canavarıyım, her şeyi yapabilirim. Hayır hayır, her şeyi yapamazsın, her şeyi yapamazsın. Ayrıca numaramı nereden buldun? Numaramı nereden buldun? Nereden buldun? Ve seni öldürmeye geliyorum diyor.
Bak bak daha oha.
Konumumuzu bilmiyorsun. Konumumuzu bilmiyorsun.
Arkadaşlar evimizi bilmiyor, yalan atıyor.
Bilmiyorsun. Pop it canavarı. Pop it canavarı. Emin misin bundan, ben bulurum yazmış. Nasıl bulacaksın ya? Nasıl bulacaksın ya? Arkadaşlar bu pop it canavarı beni evimin konumu nasıl bulabilir?
Bu hayatta bulamaz. Şu an arkadaşlar bizim evdeyiz.
Kesinlikle bulamaz arkadaşlar.
Benim evimin konumunu bilmiyor ama seninkini bilebilir.
Evet. Yani.
Gelirse de yapacak bir şey yok.
Evet, senin evine gelsin bence.
Gelsin buyursun gelsin. Kapım açık ona.
Ne yapacaksın sonra?
Tuzak kurarım arkadaşlar ona da.
Ben çok kötü biriyim. Her yerde adamlarım var diyor.
Ne?
Oha! Adamın kim? Oha, adamın kim?
Daha doğrusu pop it adamlar. Arkadaşlar pop it canavarı vardı.
Arkadaşlar!
Bir de pop it adamlar çıktı.
Pop it adamlar çıktı. Şimdi başımıza bir pop it adamlar mı çıktı?
Başımıza her dakika bir belaya giriyor arkadaşlar.
Canavar vardı, adam çıktı. Bu ne alaka lan? Ne alaka? Oha, adamın kim yazdık arkadaşlar? Belki adamı, yani pop it adamlarından birisi.
Aa yazdı. Bir daha yazdı.
Bunlar aracılığıyla her şeyi duyabiliyorum, öğrenebiliyorum yazdı. Oha! Ciddi misin?
Bir soru sorsan ona.
Oha, ciddi misin?
Sen lanetli misin de.
Sana bir sorum var. Sana bir sorum var. Sen lanetli misin? Sen lanetli misin?
Lanetli olduğunu bize kanıtla.
Lanetli olduğunu bize kanıtla hadi.
Ne?
Kanıtla hadi.
Senin numaranı
Senin numaranı da bir pop it arkadaştan öğrendim.
arkadaşlar herhalde Ela'nın numarasını biri yaymış.
Oha!
Senin numaranı bence bir YouTuber yaymış pop it canavarına.
Oha! Bu arkadaşlar bir YouTuber kesin benim numaramı pop it canavarına verdi.
Ah ne yazdı? Ne yazdı?
Evet, benim lanetim diğer canavarlara benzemez. Kabusun olurum, rüyamda boğularak uyanırsın. Lan bu psikopat lan.
Cani bu arkadaşlar, cani.
Lan! Lan neler diyorsun lan? Lan neler diyorsun sen?
Lanetli olduğunu kanıtla.
Kalk.
Lan?
Arkadaşlar video attı.
Arkadaşlar durduk yere pop it canavarı bize bir video attı.
Demek ki lanetliymiş. Aç.
Arkadaşlar hazır mısın Onur?
3.
2, 1, kanıt attım, iyice izle. İzliyoruz.
Onur, ben pop it canavarıyım. Beni görüyor musun?
Ben pop it canavarı.
Bak, ben pop it canavarıyım. Aa!
Bence daha fazla izleme. Kapat kapat.
Oha! Arkadaşlar videoyu gördünüz mü? Lan!
Bir daha aç.
Lan! Bir daha açayım mı?
Bir daha aç.
Açayım. Bakın arkadaşlar çok iyi bir şekilde dinleyin.
Ben pop it canavarıyım. Beni görüyor musun? Bak, ben pop it canavarıyım.
Oha.
Aa!
Bak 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 dur.
Aa! Benim ismim pop it canavarı. Aa!
Lan.
Nasıl da korktun yazmış. Arkadaşlar gördünüz.
Onur falan diyor lan bu.
Aa!
Videodan bahsettin mi? Benden bahsediyordu arkadaşlar.
Oha arkadaşlar.
Bana atmış videoyu bana.
Oha arkadaşlar.
Arkadaşlar şaka gibi videoyu bana atmış resmen.
Lan sen ne alaka?
Oğlum hani senle konuşuyordun?
Lan Onur ne alaka? Bana atacaktım videoyu. Onur'u nereden bildin? Onur'u nereden bildin?
Bana niye video atmış?
Onur ne alaka lan? Onur ne alaka lan?
Arkadaşlar ben ne alakalı anlamadım.
Oha Onur. Hayırlı olsun. Yeni lanetin pop it canavarı. Hayırlı olsun.
Arkadaşlar Ela WhatsApp'tan konuşuyordu pop it canavarıyla, bana bir anda musallat oldu.
Onur'a lanet oldu.
Bana musallat oldu. Video attı. Onur seni şunu yapacağım, Onur sana bunu yapacağım falan filan dedi.
Şaka gibi. Arkadaşlar görüyorsunuz ya gerçekten. Onur sen ne alakalı? Sen masumdun, yanımda oturuyordun. Çok...
Arkadaşlar bu pop it canavarını çok lanetli.
<laughs> Arkadaşlar profil resmine bakalım bir daha, çok kötü.
O.
Evet sen gene kafanı çalıştıramadın, sana başta ne demiştim?
Lan kes sesini. Lan sus.
Lan sus bir, lan sus bir. Onur ne alaka lan? Onur ne alaka lan? Sen benle konuşuyorsun, sen benle konuşuyorsun. Benim her şeyden haberim.
Şu an yanımda kim var de?
Şu an yanımda kim var? Şu an yanımda kim var? Arkadaşlar Onur ne alaka? Onur nereden buldu?
Eğer
Onur düzgünce yanımda oturuyordu sadece.
bakalım beni görebilecek mi?
Ve tabii ki biliyorum senin erkek arkadaşın olduğunu yazmış arkadaşlar.
Lan yanımda olduğunu nereden bildi?
Lan sen bizi mi izliyorsun? Lan sen bizi mi izliyorsun? Arkadaş lan Onur bu acaba bizi mi izliyor?
Bizi izliyor. İstersen evin içinde bir arayalım.
Oha Onur var şu an video çekiyorsun.
Lan yedik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu pop it canavarı bizim içimizden geçti.
Arkadaşlar hayırlı olsun. Hanemize hayırlı olsun. Benim her yerde kulağım ve gözüm var. Şu an evde misin? Şu an evde misin? Evde misin? Şu an evde misin? Arkadaşlar şu an yazamıyorum artık. Evde misin? Yazamadım, şaka gibi. Arkadaşlar pop it canavarı şu anda Evde bulunmakta ve senin evinde bulunmakta. Yani senin evinin konumu, ben video çekiyorum, Onur'a musallat oluyor ve Onur'un evine musallat oluyor.
Yine her şey garibanın başına geliyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ne düşünüyorsunuz? Garibanın yüzü güler mi ya?
Ben pop it canavarıyla bir alakam yok, bir şeyim yok.
Evet, hem de sizi yukarıdan izliyorum.
Tamam lan, hadi evin içinde arayacağız. Kapat kaydı.
Tamam yazalım, kapatıyoruz. Bir şey daha yazıyor ama dur bekle.
Kapat. Hayır, engelle.
Acaba ne yazacak? Acaba ne yazacak? Engelliyorum seni. Engelliyorum seni. Hadi bye. Hadi bye.
Ha, şuradan bak, şuradan şöyle engelle.
Bye. Kapatıyoruz.
Ha. Engelle. Evet arkadaşlar, dur ben kamera çıkartacağım ya, bir dakika.
Şu anda evet. Şu anda bir evin içinde arayalım değil mi Onur?
Evet arkadaşlar, şimdi Ela ile beraber evin içinde arayacağız.
Şu anda evin içinde bir... Bizi nereden izliyormuş acaba? Bir bakalım.
Sen eline şu fener al, şöyle bir fener aldık.
Hadi bakalım.
Gel.
Gel.
Şimdi arkadaşlar evin içinde
İkimiz beraber arayalım. Arkadaşlar bakın elimizde böyle bir fener var.
gelin.
Ve evin içinde arayalım. Bakalım neredeymiş bu.
Gel.
Şu anda burası kapı.
Oha, bir dakika dur. Dur dur dur. Arkadaşlar ışığı tutsana oraya. Orada biri mi var? Kim var orada?
Oo, Onur ciddi misin?
Çok gözükmüyor, çok gözükmüyor.
Pas.
Arkadaşlar çok gözükmüyor ama.
Arkadaşlar çok gözükmüyor.
Bence sen Ela videoyu kapat burada.
Burada kapatıyorum ben. En iyisi burada kapatıyorum. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.